Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Project Pan'imin 3 aylık güncellemesini paylaşacağım. Başlamadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bunu birkaç defa da tekrar ettim. Videolarımın altına işte neden güncelleme gelmiyor, artık video çekmiyorsun bayağıdır gibi yorumlar geliyor. Haklılar gayet. Yurtta kalıyorum ve son senem, mezun olmadan önceki son senem, tezim var, deneylerim var. Bu yüzden de aslında benim için çok yoğun geçen bir süreç. Staja gidiyorum aynı zamanda. O yüzden de boş vakitlerimde de yurda geldiğimde yalnız olmuyorum. Genelde arkadaşlarım oluyor doğal olarak. Bu yüzden de video çekemiyorum açıkçası. Sebebi bu. Bir yandan da yalnız kaldığım zamanda da dinlenme ihtiyacında da bulunuyorum. Ne burayı ne de diğer sosyal medya hesaplarımı, içerik ürettiğim hesaplarımı da boşlamak istemiyorum. Ki emin olun kafamda içerik fikirleri var. İçerik üretiyorum da deniyorum bir şeyler. Ama biraz da zorlanıyorum. Bu bana getirisi olduğu kadar getirisi var. Bir sürü insanla tanışıyorum buradan. Bir sürü insana dokunduğumu hissediyorum. Aynı zamanda sizin de bana dokunduğunuzu hissediyorum. Bir etkileşime giriyoruz. Ama götürüsü de var benden. Bu kısımlara çok da girmek istemiyorum. Biraz can sıkıcı konular olabiliyor çünkü. Ama toparlanamayacak bir durum yok diye düşünüyorum. Sadece bahsettiğim şekilde çok fazla zaman ayırabildiğim bir mecra değil şu an hayatımda. Ama bu tabii ki böyle ilerlemeyecek. Daha boş vakitlerim, daha hallettiğim işleri kenara koyduktan sonra vakitlerim boşalmaya başlayacak. O da arkadaşlarım geldiği için ya sözüm yarıda kaldı. Yani bu şekilde şey yapamıyorum çok fazla, odaklanamıyorum bu mecralara. Ama yine de yorumlarınızı okuyorum bir şekilde. Project Pan güncellemesi nerede? Veya işte bu yağ bazlı temizleyici videomun altında da son zamanlarda çok fazla güzel yorum geliyor. O tarz içerik aslında üretmeliyim. İhtiyaç var gibi hissediyorum. Ama şu an en azından bu ay ya da bu iki hafta falan buna ayıracak mesaim ne yazık ki yok. Project Pan'in 3 aylık güncellemesinden bahsedeyim. İlk önce Ocak güncellemesini atmıştım. Şubat, Mart ve Nisan güncellemesinden bahsedeceğim. Normalde biliyorsunuz ki ben her kullanımımı sayıyorum ve ürünün kaç kullanımda nereye ulaştığını belirtmeye çalışıyorum. Kendimde ona göre bir veri tablom var. Ona göre hazırlıyorum. Ama bu 3 ayda çok fazla bununla uğraşmadım. Başlayalım. İlk önce I Heart Revolution'un bu kapatıcısından bahsetmek istiyorum. Aslında çizmiştim diğer videoda göstermek için. Üzerine biraz daha kullandım. Şu kısımlarda falan. Neredeyse yarıladım diyebiliriz. 9,5 mililitrelik bir kapatıcı bu. 12 mililitrelik pardon. O yüzden de bayağı uzun süre gidecektir. Çünkü Beaulis de 9,5 mililitreydi hatırlarsanız. Bir seneye yakın gitmişti. Bu 12 mililitre olduğu için daha uzun süre gideceğini düşünüyordum ben. Fakat garip bir şekilde bunda çok hızlı ilerleme görüyorum. Yani bu kadar çabuk ilerlemeyi beklemiyordum bunda ki Daha az kapatıcı kullanıyorum artık. Daha fazla ten ürünü kullanıyorum. Buna rağmen hızlı ilerliyorum bunda. Memnunum. Sadece yüzde çok sevmiyorum. Yani yüzde pudralanmış halini de çok sevmiyorum. Göz altlarında güzel iş çıkarıyor ama. Yani ne diyordum? <laughs> Yüzde performansını çok beğenmedim. Çok fazla dolma yapıyor burun kenarlarına falan ama göz altında güzel. Onda da uygun bir pudrayla kullanmak gerekiyor. Şimdi biraz sonra geleceğim kullandığım pudralara. Yine memnun olduğum ve olmadığım iki pudra var. Şu an kullanmaya devam ediyorum. Neredeyse yarıladım. Kalanını da bu sene içerisinde bitiririm diye düşünüyorum. Bu aplikatörünü de hiç beğenmiyorum. Onu da söyleyeyim. Bu kalp formu tatlış bir şey yapmaya çalışmışlar. Ama ürün hem çok az geliyor hem de acıtıyor göz altlarımı tutarken. Sert geldi bana. <clears throat> Wet n Wild'ın Photofocus fondöteninden bu nemli bitişli olanı. Semi mat diyebiliriz buna. Yani ne çok nemli ne de mat. Biraz cilt gibi duruşu var. Saten tarzda bir ürün. Şu an kullandığım Nude Ivory rengi. Burada güncellemek için işaretlemiştim. Yeşil bir çizgi var. Onun biraz daha altındayım şu anda. Şuralarda falanım. Bu da aslında yarılanmaya çok yakın şu anda. Bunun performansından gayet memnunum. Ten ürünü olarak bunu kullanıyorum. Biraz azaldığı için artık fazlaca sokup çıkarmam gerekiyor içine ürün alabilmek için. Şu anlık gayet güzel gidiyor. Bunu tam yarıladığımda projeden çıkartmak istiyorum. Sonra diğer ten ürünlerine geçmek istiyorum. Bunu zaten çok yorumunu, incelemesini vesaire izlemişsinizdir veya biliyorsunuzdur. Bunun iki versiyonu var. Bir mat versiyonu var, bir de bu versiyonu var. O mat versiyonu kardeşim kullanıyor. Ben çok beğenmedim onu. Ama bu dewy bitişli olan güzel. Altına çok nemli bir baz kullanırsanız yazın yağlı ciltleri rahatsız edebilir ama kuru ciltler rahat kullanır diye düşünüyorum. Ama kuru ciltler de nemli bitişli olduğuna çok güvenerek almasınlar. Ciltte satenimsi bir doku bırakıyor dediğim gibi. Buraya fotoğrafını koymaya çalışacağım. Pastelin aydınlatıcısı vardı elimde. Krem aydınlatıcısı. O bitti. Biteli de bir buçuk ay oldu herhalde. Onun yerine kullandığım iki üründen bahsedeceğim. Şu ana kadar farkındaysanız hiç ürün değiştirmedim. Onlar projede devam ediyorlar. Kapatıcıyı bitirmeyi hedefliyorum. Fondöteni ise yarılamayı hedefliyorum. Onun yerine kullandığım aydınlatıcının yerine iki tane ürün ekledim. Önce Flormar'ın bu Mood Booster'larından 01 rengini ekledim. Bunun da 3'te 1'ini kullandım gibi duruyor. Sadece bu çok soğuk ve böyle biraz daha pembe pembe böyle beyaza yakın bir yansıma sağlıyor ciltte. Onu da sürekli bu şekilde kullanamıyorum. Bazen daha nötre yakın, sıcağa yakın renklere ihtiyacım oluyor gibi hissediyorum. Elimde de Physicians Formula'nın bu Spotlight Primer'ı vardı. Geçen senelerde de projeye eklemiştim. Biraz da ilerleme gördüm farkındaysanız. Boşlukları var üzerinde.
Onu kullanıyorum. Bu primer olduğu için diğeri kadar ten ürünü üzerine uygulamaya müsait değil bence. Alttan daha rahat uygulanıyor, kullanılıyor. Ama yine de iş görüyor. İkisini karıştırarak tüm yüze de uyguladığım oluyor. İkisinin karışımındaki performansını da beğendim gayet. Kullanmaya devam edeceğim. Arada ise şöyle bir şey yapıyorum. Toz aydınlatıcılara biraz elim kaymaya başladı. Çok uzun zamandır likit ve krem aydınlatıcı kullanıp bitiriyorum çünkü. Toz aydınlatıcı paleti taşıyorum şu an yanımda. Yani burada, Ankara'da değil. Buradan da yani kombinasyonlar yapıyorum. Şunu şu sıralar çok sık kullanmaya başladım. Hem aydınlatıcı olarak hem bronzer allık topper olarak kullanmaya başladım. Hoşuma da gidiyor. Yazın daha fazla kullanacağımı düşünüyorum. Ama bunda herhangi bir sayım gerçekleştirmeyeceğim. Project Pan'e dahil değil bu ürün. Pudralara geçelim. İki tane pudranın güncellemesini yapmak istiyorum. Wet n Wild'ın toz pudrasını Ankara'da bıraktım. O zaten projeye dahil değildi. Orada kullanmak için ayırdığım bir üründü. Golden Rose'un toz pudrası var elimde. Silky Touch Compact Powder'larından 01 rengi. Bu ürün. Projeye asıl bunu koymuştum. Hatırlarsanız şöyle hafif de bir çukurluk var ortasında. Sevmiyorum ya, sevmeyerek kullanıyorum bu ürünü. Dibini görüp bitirmek de istiyorum aslında ama bir nemli bir yapısı var. Ciltte de hamur hamur duruyor. Çok beğenmiyorum o yüzden. Göz altlarındaki performansını hiç beğenmiyorum. Fırçayla uyguladığım zaman. İçindeki puff'ıyla uyguladığım zaman nispeten daha iyi olabiliyor. Ama tüm yüze puff'la geçilmez gibi geliyor. O yüzden o günü kurtaracaksam ya da sadece kapatıcı sürüp çıkacaksam göz altlarıma bunu uyguluyorum. Ama yüzdeki duruşunu beğenmiyorum kesinlikle. Bitirmek için kullanacağım bir ürün olacak o yüzden. Diğer ürünüm ise Rival Loves Me'nin Loose Blur Powder'ı. Bu dörtlü viral olan pudra. Bunu kullanıyorum. Bu zor kullanılan bir pudra. Çünkü buradan döküyorsunuz. Bazen çok geliyor, bazen çok az geliyor. Dökmesi de bir tık. Ama göz altlarımda ve yüzümdeki performansını beğeniyorum bunun. Sadece göz altımda sadece beyazını kullanabiliyorum. Pembesi bile bana pembe pembe kalıyor. Ama benden daha koyu tenliyseniz pembesi de aydınlatacaktır. Sarı kısmını ve yeşil kısmını da yüzüm için kullanıyorum. Eğer tercih edebiliyorsam. Yüzüme genelde hepsini karıştırarak kullanıyorum ama. Bunu kullanmaya devam edeceğim. Muhtemelen yazı da bu ikisiyle çıkarırım. Ondan sonra bunun dibini görürsem bunu bitirmeye çalışırım. Bunu kışın kullanamam çünkü biraz kurutan bir pudra bence. Kışın kullanabileceğim bir pudra olduğunu düşünmüyorum. Bununla devam edebilirim belki kışın. Biraz karışık gidersek eğer Yves Rocher'in bu vücut losyonunu Project Pan'e koymuştum. Şuralarda falanım herhalde. Bunun fotoğrafının SS'ini aldım. Buraya koymaya çalışacağım. Daha sonra işaretlemişim şu yeşil yere kadar ama biraz daha kullandım ve bayağı azaldı aslında bu. Bunu yarılayabileceğimi söylemiştim ama zorlarsam bu sene bu biter gibi düşünüyorum. Sadece yazın biraz ağır kaçabilir. Bir tane daha bitirmek istediğim vücut losyonu var. Bu ay da bunu kullanıp daha sonra ona geçmeyi düşünüyorum. Yaz bitiminde geri buna dönüp bu sene içerisinde bunu da bitirmeyi planlıyorum.
Vücut ürünleri kategorisinden çıkartmadığım ürün bu. Bir tane Versace'nin Crystal Noir parfümünün testerı vardı. Onu bitirmeyi planladığımı söylemiştim. Onu elimden çıkardım. Onun yerine başka bir parfüm ekliyorum şu anda. Bu Mad parfümün V154'ü. Sanırım bu Chanel Chance Eau Tendre muadili olarak çıkarılmış ya da sadece Chance da olabilir. Çok fazla kullanmıyorum bunu. <clears throat> Notalarına da sanırım ayva, greyfurt vardı içinde ve floral notalar var. Bunu bu ay 5 kere kullanmayı planlıyorum. Bir kere kullandım. 5'e de tamamlayıp ondan sonra projeden yine çıkarıp parfümleri de böyle tek tek turlamayı düşünüyorum Project Pan içerisinde. Sıradaki ürünüm Golden Rose'un göz kalemini koymuştum Project Pan'e. Şu an elimde bu arada sadece bir tane ten rengi göz kalemi var. O yüzden bunu kullanmaya devam edeceğim. Bu Project Pan içinde olmasa bile zaten hep bunu kullanmaya devam edeceğim için bir gün bunun biteceğini düşünüyorum. Bir tane daha ten rengi göz kalemi aldım ama bunu bitirmeden ona başlamam muhtemelen. Golden Rose yazısına yaklaştım en son güncellemeden sonra. Bir de Beaulis'in bu krayonunu ekliyordum hatırlıyorsanız. Kullanmaya çalışıyordum. Elim buna çok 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 az gitti. Çünkü yapısından çok hoşlanmıyorum. Renginden de çok hoşlanmıyorum artık. Ama yine de bitirmek istiyorum çünkü bunu kimseye de veremem. Atmak da istemiyorum. Alttan ittirdiğim için aslında tam olarak bu kadar yok. Çok daha az var içinde. Bugün kullandım biraz. Çantaya atıp hani ara ara kullanmaya çalışıyorum ama temel olarak kullandığım ürün bu değil. Bunun da ilerlemesi çok yok o yüzden. Çok fazla görünmüyor. Ama dediğim gibi bunu da kullanıp bitirmek istiyorum. Son 3 senedir bunu da kullanıp bitirmek istiyorum ama bu hedefe hiçbir zaman da ulaşamıyorum. Bakalım bu sene de artık bunu bitiremezsem galiba bunu elimden çıkaracağım artık. Şu an için baktığımda güncelleyeceğim başka bir ürün kalmadı galiba. Yeni eklediğim ürünler var. Onlardan bahsedelim biraz da. Göz kalemi olarak Deborah Milano'nun bu 24 saat etkili göz kalemlerinden ekledim. Bunun en azından bu barkoda kadar kullanılmış olmasını istiyorum. Ama elimden de çıkarabilirim her an. Çünkü çok memnun kaldığım bir göz kalemi olmadı. Çok akıyor. O yüzden üst göz kirpik diplerine, iç kirpik diplerine sürmeye müsait değil. Öyle bir kullanımınız varsa. Ben altta da zaten çok sürmüyorum bu renk göz kalemleri. Üst kirpik diplerinde falan kullanılabilir belki ama far da kullanabiliyorum yani onun için. O yüzden bu benim için kullanım dışı bir ürün olmaya başladı. Bunu elimden çıkarabilirim belki. Onun yerine Flormar'ın bu Extreme Tattoo Gel Pencil'larından 02 Walnut rengini kullanıyorum. Bu nispeten daha az dökülen ve daha kalıcı olan bir göz kalemi. Akma çok az yapıyor ama bu da yapıyor bu arada. Yani bunların o kadar abartıldığı kadar iyi göz kalemleri olduğunu düşünmüyorum ben.
Bu da yapıyor. Ama bunu tercih ederim. O yüzden bunu biraz daha kullanıp, bu Deborah Milano'yu biraz daha kullanıp belki elimden çıkarabilirim ve yoluma bununla devam edebilirim gibi geliyor şu an için. Project Pan'de bu sene dudak kalemi yok. Geçen senelerde dudak kalemi hep koyardım ve güzel de bir gelişme görürdük. O yüzden bu aydan itibaren dudak kalemi de koymaya karar verdim. Bayağıdır kullandığım, şu an yanımda değil, bir dakika onu bir alıp geleyim. Emily'nin bu 211 numaralı dudak kalemi var. Çok joker bir renk. Sıcak, soğuk bütün rujlarla da glosslarla da oluyor. Bunu bayağıdır kullanıyorum. Aslında bunun bir sanırım Project Pan dışı bir gelişim şeması var. Bunu aslında bitirmek bile istiyorum ama hani bitirmek çok ütopik bir hedef olacak. En azından şu yazılı kısmı bitirip şu boşluğa ulaşmaya çabalayacağım. Çok da rahat olacağını düşünüyorum çünkü dediğim gibi her şeyle oluyor. Çok rahat kullanılabiliyor zaten. Bunun haricinde daha sıcak bir ton ya da daha böyle kahverengilerle kullanabilecek ton istediğim için de LA Colors'ın bu Sable isimli dudak kalemini ekliyorum. Bu biraz daha sert bir dudak kalemi nispeten. O yüzden de sürekli açmak ya da sürekli bu şekilde ucunu yumuşatmak gerekiyor. O yüzden tahmin ettiğimden daha çabuk bitecek gibi hissediyorum. Bunu da Project Pan'e ekledim bu aydan itibaren. Hatırlarsanız geçen senelerde Show by Pastel'in bu Clear Gloss'u vardı. Project Pan'de bunu yarılamak istemiştim. Ama çok rahat bitebilecek de bir ürün. Bunu bu sene içerisinde bitirmek istiyorum çünkü rengi falan bir değişmeye başladı. Ki bu plastik aplikatörlü bir gloss olduğu için çok renk değişimi görünmüyor içinde. Temizleyip koyuyorum çünkü. Bunu bitirip direkt atacağım. Devam edelim. İki tane dediğim gibi kontür ve bronzer üründen bahsetmek istiyorum. Önce kontürden bahsedeyim. Bunu kanalımda ilk defa göreceksiniz diye düşünüyorum. Inglo'nun şuradaki kontür ürünü. Bu 505 numarası. Düşünürseniz eğer bence Inglo'nun bu toz formdaki ürünleri çok başarılı. Allıkları da, kontür ürünleri de, bronzerları da çok başarılı. Daha az pigmentler sadece. Bu yüzden çok kat kat uygulama yapmanız gerekebiliyor. Ama yapışıp kalmıyor yüzünüzde. Pudralamasanız bile gayet güzel çalışıyor, dağılıyor. Toz allığını çok fazla kullanmadım bu rengi daha. Çünkü göstereceğim birazdan. Gelişme görmek istediğim bir allık var buna yakın tonda. O yüzden bunu çok kullanmadım. Bir iki kere belki kullanmış olabilirim. Ama bu kontür ürününü muhakkak kullanıyorum. Çok bronz bronz bir görüntü istemiyorsam direkt bunu geçiyorum. O yüzden bunu projeye dahil ediyorum ama bitirme veya gelişme görmek istediğimden değil, size de bahsetmek istediğimden projeye dahil ediyorum.
Inglo'dan bronzer renklerine de bakacağım bunun haricinde. Bu gayet soğuk tonlu bir kontür ürünü ama bronzer renklerine de bakacağım. Bronzer olarak da daha önce de koymuştum. Wet n Wild'ın bu Sunset Striptease miydi bunun adı? Aynen, Sunset Striptease isimli bu bronzerını koyuyorum. Bu da nispeten nötre kaçan bir renk. Çok sıcak sıcak bir renk değil. Bunu eklemeyi düşündüm. Güzel bir ürün. Yaza da daha da sık kullanırım yazın. Şu an bunda da gelişme görmek isterim ama bunun dibini falan göreceğimi düşünmüyorum bu arada. Dibini gördüğüm bir bronzerım, kontür bronzer arası bir ürünüm vardı hatırlıyorsanız. Onu elimden çıkardım ama severek kullandığım bir ürün. Kardeşime verdim o kullansın diye. Bunda gelişme görmek istiyorum şu an. 3 tane bahsetmek istediğim allık var. Sanırım allıklardan hiç bahsetmedim. Çünkü bir allık koymamıştım projeye. Ama şu an 3 tane gelişme görmek istediğim allık var. Bunlardan bir tanesi az önce bahsettiğim soğuk alt tonlu pembeye yakın Juicy Pang'in VL02 olması gerekiyor bunun numarası. Aynen. VL02 numaralı bu allığı. Bunun yarısındayım. Şuradayım. Bayağı da bir gelişme görmek istiyorum bunda. Çok güzel. Yansıması, rengi çok güzel ama alttaki ten ürününü kaldırıyor bu ürünler. Yani oradaki artık cilt ürününüz, kapatıcınız, fondöteniniz ne varsa onu kaldırıyor ve bir boşluk yaratıyor. O görüntüyü pek sevmiyorum ama ciltte böyle jelimsi, mat ve mat olmayan nemli bir doku bırakması da güzel. Rengini de seviyorum. Kendime de gittiğini düşünüyorum bu tarz böyle soğuk pembelerin. O yüzden kullanmaya devam edeceğim. Gelişme de görmek istiyorum bunda. Diğer istediğim, gelişme görmek istediğim ürün ise Beauty Girl'ün 104 numaralı allığı. Blissful Berry isimli bu allığı. Bunları görmüşsünüzdür zaten. Bunu yani çok kullanmadım ama yarısında boşluklar, pencerelenmeler görüyorum. Çok pigmentli bir allık. Bunu genelde elimin üzerine alıp ondan sonra süngerle yayarak kullanıyorum. Seviyorum. Bunu da mesela nasıl görüntüler dediğim bir tane ruj göstereceğim. Onunla kombinleyerek kullanmayı seviyorum. Şu Deborah Milano'nun 800 numaralı bu rujuyla. Daha böyle soft değil de doygun pembeler, kırmızılar istiyorsanız veya böyle patlak mercan renkli allıklar gibisi, onları seviyorsanız ya da fuşya allıkları, onlara daha çok benziyor. Benim cildimde kendini çok belli eden renkler bunlar. O yüzden çok kontrollü uygulamam gerekiyor ama benden dediğim gibi yine biraz daha koyu ama soğuk alt tonluysanız size çok yakışacaktır. Çok da rahat kullanacağınızı düşünüyorum. Bunlara da bakabilirsiniz. Fiyatları bu arada bugün gördüm daha Beauty Girl'ün dudak ürünlerinin falan fiyatları artmış ama hala bu allıklar ucuz. Gidip bakılabilir. Son bahsetmek istediğimde Makeup Academy'nin Bu likit blushlarından Misty Rose rengi. Bunu ekledim sırf kullanmak için. Çünkü hiç yakıştırmadığım bir allık rengi kendime. Bunu sürdüğümde böyle hasta gibi hissediyorum. O yüzden bunu tek başına kullanmayı sevmiyorum. Böyle de neon bir rengi var. Yanakta bu kadar neon durmuyor ama. Çok fazla ürün var içinde. Yani 10 mililitre ürün var. Bu asla bitmeyecektir. O yüzden bunu da biraz kullanıp muhtemelen elimden çıkaracağım gibi duruyor. Ama hani bir tık kullanım şeklimi geliştirmek istiyorum bu allıkta da. Bunu genelde bronzerla veya üzerine daha pembe tonlu toz allıklar geçerek kullanıyorum. Dediğim gibi kullanımımı çözmek için koyduğum bir allık oldu bu. Son olarak da far paletinden bahsedelim. Wet n Wild'ın Nude Awakening paletini kullanıyorum hala. Çünkü çok kolay oluyor kullanması günlük hayatta benim için. Bir önceki fotoğrafını koyarım. Buradan gelişmelerine bakabilirsiniz. Aynı şekilde kullanıyorum. Gelişme olarak söyleyebileceğim buradaki rengin penine vurdum. Metalini gördüm. Ama hala kullanmaya devam ediyorum genelde. Şu sıralarda favori rengim bu. Bunu kullanıyorum. Bahsetmek istediğim ürünler aslında bu kadardı. Son iki üründen bahsedeceğim. Bunları daha önce Project Pan videolarımda gösterdim. Ama kullanamıyorum artık. O yüzden elimden çıkarmayı düşünüyorum. Bir tanesi Beaulis'in Tinted'lerinden 131 Ivory rengi. Bunu ambalajlaması yüzünden elimden çıkarıyorum. Aslında etkisini çok beğeniyorum yüzümde. Rengi bana biraz koyu oluyor. Bir de böyle koyduğunuz zaman çok akıtıyor bu ürün. Ama yapısı vesaire gayet güzel. Sadece yatay tutmanız lazım ve sürekli kullanıp azaltmanız lazım bu ürünü. Diğeri de Beaulis'in yine Statement Nude isimli bu ruju Crush It serisinden. Bu serinin renklerini beğenerek aldım ama genel olarak Beaulis rujları ben kullanamamaya başladım yapı olarak. Çok sevmiyorum. Bunu da elimden çıkarmayı düşünüyorum. Bahsetmek istediğim şeyler bunlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıda yorum bırakabilirsiniz. Aklınıza gelen içerikleri vesaire de yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.